Ateistlerin kullanmış olduğu bin bir argümanın argümanın bin biri de bin biri de bin biri de bu hadis, bu hadis mezhep bilmem ne bunların çelişki saçmalıklarından çıkan doğan şeyler. Doğan şeyler.
yirmi kiloya çok şey yok, altmış kilo falan var. Şunu verdik mi biraz kilo verdik mi zaten. Ben zaten şişman bir adam olduğum için. Maalesef üç santim.
Ölçtün mü gerçekten?
Film hakkında yorumlarınızı alayım.
Yorum morum yok abi, adam ne hale geldi? Bak transa geçti.
Abi hayatımda izlediğim en kötü şey falan.
Hello Manisa. Sen mi büyüksün, ben mi? Ya da çiçek. Nasıl koyayım?
Hayatımda hayatım. Abi heh, devam et.
Vay be, ama böyle bu ortam çok şey bir ortam ya. Böyle.
El kafir yetkililerine sesleniyorum.
Evet. Biz affedin.
Abi hayatımda izlediğim en kötü şey falan.